Hadi bakalım. Rahatsız edilmeyeceğin, kendinle bir yolculuk başlatabileceğin bir mekana geç şimdi. Ve şimdi özüne, içine yolculuk başlıyor. Hazır mısın? Hadi. 6 derin nefes alacağız seninle birlikte. Nefes al, 4'e kadar say. Nefesini tut, 4'e kadar say ve 8 birinde nefesini ver. 6 kere bunu yap müzik eşliğinde lütfen. Nefes al, ver. Evet. Derin derin nefesler alıp vermeye sen devam ederken sadece benim sesimin rehberliğinde yolculuk başlıyor. Hazır mısın? Nefes al. Nefes alıp verirken düşünceler gelip gidebilir. Zihnin seninle konuşabilir. Sakın bunları önemseme, sakın. Sadece nefesine, nefesine odaklan. Nefesini içine al ve günlük sıkıntıları dışarı çıkar nefesinle birlikte. Hadi. Sadece nefesini al. Nefes verirken bütün sıkıntıları dışarı çıkar. Harikasın. Nefes al, ver. Her nefes alışverişinde bütün ilahi sistemle bağlantı kurulacak. Benim konuşmamla birlikte sen nefes alıp vermeye devam ediyor olacaksın. Nefes alıp verirken yavaş yavaş gözlerin kapandı, bedenin rahatladı, hisset bunu. Harikasın. Şimdi yürüyorsun. Yürü. Nefes al ver ve yürü. Şimdi bir kayacağın ya da kaydırağın önüne geldin. Görüyor musun? Nasıl bir kaydırak o? Önünde durdun. Evet.
İyice bak o kaydırağa. Ve o kaydırakta kaymak üzere kayabileceğin şekilde kayılacak yerine çık hadi. Derin bir nefes al. Çok derin bir nefes al ve kendini kaydıraktan aşağıya bırak. Bırak kendini. İçine yolculuk burası. Bu içine yolculuk. Kaydıraktan aşağı inerken en derinlerine, özbenliğine, seni orada bekleyen şeye gidiyorsun. Korkma, cesur ol. İnebildiğin kadar en derin noktaya in. En derin noktana. En derin, belki karanlık, belki çok ışıklı bir yer. Boş ver. Derin bir nefes daha al ve kendini kayma süren bitti, aşağıya indin. Şimdi yemyeşil bir çimenliktesin, çayırdasın. Evet, kendini bir çayırda buldun. Parıldayan güneşin o ışığı, o yumuşacık ışığı tenini okşuyor, seni seviyor. Bunu hissediyorsun. Doğanın canlı renkleri senin gözünü kamaştırıyor ve sana mutluluk veriyor. Algılıyorsun bunları. Çok güzel. Her taraf çok güzel. Etraf çok güzel. Çayırda süzülürcesine yürürken her nefes alışverişinde günlük yaşamın tüm sıkıntılarını, kaygı, korkularını geride bırakıyorsun. İşte burası senin öz bahçen. Buraya kaygılar ve korkular, öfkeler ve nefretler giremez. Bak, kafanı kaldır, kocaman bir kapı var ve kapının üstünde huzur bahçesi yazıyor. Buraya kaygılar ve korkular giremiyor. Çok güzel, yürümeye devam etmeni istiyorum. Bu çayırlarda süzülerek. Yürürken önünde bir ev görüyorsun. Tedirgin mi oldun o evi görünce? Nasıl bir ev orası? Belki de mutlu oldun, bilemiyorum. Hadi yürü. Kapının önüne kadar gel evin, cesaretli ol. Burası senin dünyan. Sana hiç kimse zarar veremez, merak etme. Kapının önünde durmanı istiyorum.
Çünkü kapı açılınca boş bir odaya gireceksin. Odanın ortasında bir sandalye var ve sandalyenin üzerinde de bir çocuk göreceksin. Hazır mısın? Derin bir nefes al. Yanındayım. Şimdi kapı açılıyor. Ve sen bu odaya giriyorsun, boş odaya. Ve sandalyenin üzerinde bir çocuk. Artık en derin benliğindesin şu anda. En derin, en gizli kalmış yanındasın. Çocuğa doğru yürüyorsun. Yürü. Yürü çocuğa doğru. Ona eğilip dikkatle bakıyorsun. Ne hissediyorsun peki? Kim bu çocuk? Ağlaman geldiyse ağlayabilirsin. Sakın kendini tutma. Bu çocuk kim? Bu çocuk ne? Evet. Kafanın içinde bir resim oluşturdun. Aslında sen bunu tam da şu anda yaşıyorsun. Çocuk gülüyor mu? Üzgün mü? Bunları iyice incelemeni istiyorum. Ağlıyor mu? Dik mi oturuyor yoksa ezik büzük mü? Elleri nasıl? Gözleri nasıl bu çocuğun? Korku mu var, tedirginlik mi var? İyice incelemeni istiyorum o çocuğu. Ama dürüstçe, korkmadan incele. O senin en derinlerin, en derin benliğin. İncele lütfen. Evet. Şimdi o çocuğa şunu söyler misin? Sen kusurlu, sen kusurlusun de ona. Sen çok kusurlu bir çocuksun. Sen yeteri kadar iyi değilsin. Sen kusurlusun. Yeteri kadar iyi değilsin. Sen kusurlusun. Yeteri kadar iyi değilsin. Çocuk ne yapıyor şimdi bunları sen söylerken? Sen yeteri kadar iyi değilsin. Becerikli değilsin. Kusurların çok. Çocuğun tepkisi ne oldu? İçinde olduğun bu durumda seni nasıl sevebilirim de ona? İçinde olduğun bu durumda seni sevebilir miyim? Hatta seni hiç sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum. Seni böyle görmeye tahammül edemiyorum. Böyle beceriksiz, çirkin, tedirgin görmeye tahammül edemiyorum de ona.
Hadi için acısa da söyle, içindeki bütün öfkeleri söyle. Yeniden çocuğa bak. Tepkisi ne oldu şimdi o çocuğun? Evet, incele onu. Ağlıyor mu? Sen nasılsın? Kızgın mısın, öfkeli misin? Çocuk nasıl? Bir dakika onu incelemeni istiyorum. Hadi incele çocuğu. Duygularını burada iyice yaşa. Öfke, kızgınlık. Bırak hepsini. Çocuğa bak. Ağlıyor mu? Çocuk ne durumda? Kırıldı mı? Düzeltmeye çalışma. Sadece bak. Söylediklerin ona ne yaptı? Ona bak. Ona bak. Şimdi derin derin nefesler almanı istiyorum. Oh! Bütün öfken, kinin, nefretin bittiyse derin nefesler al. Hadi. Şimdi her şeyi değiştirme vakti geldi. Şimdi her şeyi güzelleştirme vakti geldi. Evet. Senin bozduğunu, senin kırdığını ancak sen tamir edebilirsin. Seni hiç kimse kırmamıştı. Sen kırılmaya izin vermiştin. Seni hiç kimse bozmamıştı. Sen bozulmaya, duvarlarına yıkmaya izin vermiştin. Şimdi tamir zamanı. Derin bir nefes al ve güçlü ol. Hadi bakalım. Şimdi çocuğa tekrar bak. Tekrar bak, o bir çocuk. O bir çocuk. Sevgiye ihtiyacı olan, elinden tutunca, okşanınca her şeyi yapabilecek, sevilince çiçekler gibi açabilecek bir çocuk sadece. Sen onu nasıl bir yük yükledin ki onu azarlamayı, öfkelenmeyi seçtin. O sadece küçücük, küçücük bir çocuk. Şimdi onun en çaresiz, en masum hallerini gör. Senin gözlerine sevgi ister gibi baktığını hisset. Ne kadar sevgine ihtiyacı var onu fark et. Şimdi ona şunu söyle.
Ya senden çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Beni affet. Senin beni affetmen, benim kendimi affetmem için çok önemli. Şimdi çocuğa bak ve ona de ki, seni o kadar çok seviyorum ki bunu şu anda anlattım, fark ettim. Hem de seni olduğun gibi her halinle, bu bakışınla, bu duruşunla, eksiğinle, fazlanla seviyorum. Seni her şeyinle çok seviyorum. Senin ne eksiğin ne de fazlan var zaten. Sen tam ve mükemmelsin. Sen Yüce Allah'ın süslediği, esmalarıyla donattığı, nurlandırdığı masum bir çocuksun. Sen mükemmelsin. Seni çok seviyorum de. Ve şimdi bak bakalım çocuk değişti mi? Nasıl tepkide bulunuyor sana? Gülüyor mu artık? Sana inanıyor mu? Sana inanması çok önemli. İnandır ona kendini. İnandır. Yapabilirsin bunu. Nasıl kırmayı başardıysan sevmeyi de başarabilirsin. Evet. Seni çok seviyorum de ona. Evet. Artık şahsi olan her şey bir kenara çekildi. Artık sorunlar yok. Sadece sen ve o küçük masum tatlı çocuk var. Çocukla sohbet etmeye başla lütfen. Bir ihtiyacı var mı ona sorar mısın? Ne istiyor senden? Benden ne istersen yapacağım de, çünkü burası benim dünyam. Ben ne istersem o olur. Ona güven ver. Ne istiyorsun benden diye sor. Senden istediği şey çok önemli. Evet, yaz onu bir kere. Söylemek istediği bir şey var mı sana peki? Sana ne söylemek istiyor? Bir tavsiye, bir dilek, bir istek, ne olursa. Sana ne söylemek istiyor? Lütfen onu çok iyi dinle. Sen onu dinlemediğin için yıllardır hüsranda ve acıdasın. Onu dinle. Onu dinledikçe kalbinin merhemle sıvazlandığını, bütün acılarının tedavi olduğunu görüyor ve yaşıyor olacaksın.
Şimdi çocuğa seni gördüm de, seni gerçekten gördüm. Bundan sonra sana çok nazik, saygı, sevgi dolu davranmaya söz veriyorum. Seni gördüm. Seni gördüm, görüyorum. Sen varsın. Sen benim en derinlerimdeki benliğim, parçamsın. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı olması için, sağlıklı olman için ihtiyacın olan her şeyi vereceğim sana de ona. Sen mutlu olacaksın, sağlıklı olacaksın. Sana her şeyi vereceğim. Şimdi hadi ona sarıl. O kadar özledin ki onu. O senin eksik kalmış parçandı. Ona kocaman sarıl ve güçlendiğini, bütünleştiğini hisset. Sanki sağ yanın, sol yanın ona sarılmakla tamamlanıyor. Sevgini de ona hissettir. Öp onu, kokla. O kadar güzel ki, o kadar masum ki. Artık korkma, burası benim dünyam. Seni kimse üzemez ve korkutamaz de ona. Artık seni sevgi dolu, huzur dolu, mutluluk dünyasında yaşatmaya söz veriyorum. Evet, derin derin nefesler al, ona sarıl. Sevgini yeteri kadar göster ona, göster. Sana inansın ve güvensin, bunu başarabilirsin. Evet. Sana güvendi değil mi artık? Sana güvendi, gözleri parlıyor. Ve ona de ki, bak burası benim dünyam ve sen güvendesin. Şimdilik gideceğim. Çünkü dünya hayatım devam ediyor. Ama ne zaman istersen ben yine buradayım. Aramızda artık büyük bir bağ var. Sen burada konuştuğunda ben seni duyuyor ve her an geliyor olacağım. Tekrar geleceğine söz ver ona. Tekrar geleceğim. Bana sadece adımı söyleyerek ulaşabilirsin. Ya da aranızda bir şifre koyun. Bir şifre kelimeniz olsun. Onu söylediğinde sen içine yolculuğu başlatıp onunla yine buluşabilirsin. Evet. Artık gülüyor. Oyna. Burada istediğin kadar oynayabilir. Yiyip içebilirsin de ona.
Evet. Çok güzel. Ve sözünü tut. Sen sözün erisin. Tutarsın. Harikasın. Çok rahatladın. Eksik yanını buldun. Şifalandın. Çocukluk bizim en derin kalmış kara kutumuz. İşte sen bugün o kara kutuyu cesaretle açtın. Seni tebrik ederim. Ve kara kutun artık kara olmaktan çıktı. Sen çocukluğunu aydınlattın, nurlandırdın, ışıklandırdın. Artık bu anın, geleceğin ve tüm geçmişin ışıklarla doldu. Seni tebrik ediyorum güzel insan. Ruhum, benim özüm, senin o özünü, o kirlenmemiş, saf, masum özünü selamlıyor. Namaste. Namaste. Ve şimdi derin derin nefesler al, gerin, esne. Evet, 6 nefes aldıktan sonra ayaklarını, ayak parmaklarını oynat, el parmaklarını oynat. Şöyle bir gerginleş ve dünyaya gözlerini açabilirsin.